Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte evimizdeki bakliyatları ve kare şeklini kullanarak bir kuş etkinliği yapacağız. Etkinliğimiz için gerekli olan malzemelerimiz kare şeklinde kestiğimiz kağıdımız, renkli kağıtlar, yapıştırıcı ve evde bulunan bakliyatlar. Kare şeklinde kesmiş olduğumuz kağıdımızın şu şekilde fon kartonumuzun ortasına koyuyoruz. Çocuklar, kuşlarımızın kanatlarını elde etmek için şöyle göstereyim size. Beyaz bir kağıdı şu şekilde çizerek makasla kestim ve kuş kanatlarımızı elde ettim. Sizler de bunun için isterseniz büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Kanatlarımızı şöyle diziyorum. Bir sarı, bir mavi, bir sarı, bir mavi. Evet. Kanatlarımızı dizdikten sonra kare şeklini şöyle getireyim. Evet. Tamamdır. Şimdi kağıdımızın alt kısmına önce biraz yapıştırıcı sürüp orayı yapıştırıyorum. Daha sonra da üst kısmına sürüp kanatların üstüne gelecek şekilde yapıştırdım. Kuşumuzun gözlerini şu şekilde küçük daireler kestim. Böyle yapıştıralım. Siz de istediğiniz renkte kağıtlar kullanarak kuşlarınızı yapabilirsiniz. Eğer evde renkli kağıtlarınız yoksa çocuklar, şöyle boş bir kağıda evde bulunan renkli kalemlerinizle istediğiniz renkte boyayıp da renkli kağıt elde edebilirsiniz. Kuşumuzun bir de gagaya ihtiyacı var. Onu da şöyle küçük bir üçgen şeklinde kestim ve onu da yapıştırıyoruz. Bir de gözlerimizi siyah kalemle içine daha küçük daire çizip boyayabiliriz.
Evet, küçük kuşumuz hazır. Şimdi evde kullandığımız bakliyatlardan e, kuru fasulye, nohut ve kırmızı mercimek. Bu boş kalan kısımları istediğiniz herhangi bir bak-, bakliyatla süsleyebilirsiniz. Ben kuru fasulyeyle süslemeye karar verdim. Yapıştırıcıyı bolca sürüp çocuklar kuru fasulyelerimizi böyle tek tek dizelim. Yapıştırıcıyı her yere sürmüyorum. Çünkü yapıştırıcımız kurursa kuru fasulyelerimiz yapışmaz. O yüzden sadece azar azar sürüyorum. Bittikçe tekrar yapıştırıcıyı sürüyorum. Siz de evinizde yapmış olduğunuz bu faaliyeti benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kimler hangi renk seçmiş, hangi bakliyatı kullanmış gerçekten merak ediyorum. Bu şekilde bütün boş yerleri doldurduktan sonra faaliyetimizi tamamlamış oluyoruz. Ben size bu şekilde göstereyim çocuklar. Sizin de resimlerinizi bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.